Gençler merhabalar. on ikinci gün ilk dersteyiz. Hangi konuyu göreceğiz? Basit eşitsizlikler. Arkadaşlar bakın. Şimdi ilk bu beş konuyu biz her zaman söylüyoruz. İki sınav içinde inanılmaz önemlidir. Yani hem T Y T'niz için hem A Y T'niz için arkadaşlar çok çok önemlidir. Hangisi bu beş konu? Basit eşitsizlik, mutlak değer, üslü köklü çarpanlara ayırma. Bunlar olmadan arkadaşlar özellikle A Y T kısmı olmuyor. Onun için burayı çok detaylı bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Çok önemli yerlere geldik arkadaşlar. Basit eşitsizliği en temelden başlayacağız. En zirve noktaya kadar götüreceğiz arkadaşlar ve arkasından mutlak değer, sonra üslü köklü çarpanlara ayırma diye gideceğiz. Arkadaşlar kitabınızı önünüze alıyorsunuz. E N S Plus video ders kitabı. Tüm işler kitabelerinden alabilirsiniz. Aynı zamanda alttaki linklerden de alabilirsiniz. Şimdi notlarınızı alıyorsunuz. Tek tek dikkat çektiğim yerlere, yıldız koyduğum yerlere, bu önemlidir dediğim yerlere siz de önemli yazaraktan arkadaşlar not ala ala dinliyorsunuz dersinizi. Sinema izler gibi izlemiyorsunuz asla. Bakın çok önemli yerlere geldik. Onun için çok önemli konulardır. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bunlar olmadan bazı şeyler olmuyor maalesef. Onun için çok dikkatli dinlemelisiniz. Hadi bakalım kaç tane çok çok dedim bilmiyorum ama gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Evet gençler, basit eşitlik ve sıralama. Eşitsizlikler bir. Bakın şimdi. Arkadaşlar şunu biliyoruz ki A eşittir B, değil mi? Sonra bu ne demek? A küçüktür B'den. Bu ne demek? A küçük ya da eşittir B'den. Bu nedir? A büyüktür B'den. Bu nedir? A büyük ya da eşittir B'den. Şuradaki çentikler eşitlik sembolü anlamına geliyor. Eşitsizlik bu gibi sembollerle ifade edilir. Şimdi sayı aralıklarını konuşalım. Reel sayı aralıklarını. Yani önce bunları öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın bizim kapalı aralık dediğimiz bir aralık vardır. Nedir bu kapalı aralık? Bir sayıyı, bakın bir x sayısını A ve B'nin arasında olduğunu söyleyip A'ya ve B'ye de eşit olabileceğini söylüyorsa bunun gibi biz buna kapalı aralık diyoruz arkadaşlar ve şu şekilde gösterilir bak sayı doğrusunda A'nın içini doldurur, B'nin içini doldurur ve arasında doldurur ve yazarken de böyle bak şöyle köşeli parantezle ifade eder. Bu köşeli parantezi gördüğünüz zaman he, anlayacaksınız ki bizim sayımız A'nın B'nin arasındadır. A'ya ve B'ye eşit de olabilir. Biz buna kapalı aralık diyoruz. Açık aralık. Açık aralık arkadaşlar eğer bir x sayısı A ve B'nin arasındaysa, A ve B'ye dahil değilse, yani A ve B'ye eşit olamıyorsa biz buna açık aralık deriz. Sadece A ve B'nin içini doldurur. Gördüğünüz gibi buraları boş bırakır ve yazarken de parantezini şöyle gergin parantezle gösterir. Biz burada de anlarız ki bizim sayımız A ve B'nin arasındadır. Tamam mı? Peki yarı açık aralık dediği zaman arkadaşlar bir tarafında eşitlik sembolü var, diğer tarafında yoksa, mesela x A ve B'nin arasında B'ye eşit olabiliyor, A'ya eşit olamıyorsa biz buna yarı açık aralık deriz ve kapalı olan taraf, yani çentiğin olduğu taraf böyle kapalıdır. Evet, diğer tarafta bu şekilde açıktır, gergin parantezdir. Biz buna yarı açık aralık deriz. Hatta bu sağdan kapalı yarı açık aralık diye ifade edilir.
Şimdi şu da arkadaşlar soldan kapalı yarı açık aralıktır. Yani bu da neye dahildir? A'dan büyük eşittir. Yani x dediğimiz A'dan büyük eşittir, küçüktür B'den, bu şekilde ifade edilir. Tamam. Şimdi bakın demiş ki aşağıdaki eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterelim diyor arkadaşlar. Gösterelim. Şöyle bakın şöyle beş tane sayı doğrusu çekeceğim ama biraz daha küçük çekelim bunları biz. Şimdi diyelim ki şu şekilde sayı doğrumuz var. Sayı doğrularımız bunlar olsun. Şöyle kırmızıyla çizdik. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın eksi beş ile altının arası diyorsa eksi beş, eksi beş dahil mi? Dahil değil. Eksi beş dahil değil. altı dahil değil. Arasındakileri gösteriyorsunuz. Eksi dört ile eksi dört ile yedinin arasında eksi dört dahil, yedi dahil değil. Arasındakileri gösteriyorsunuz. Yani ben bu rakamları üstteki sayı doğrusuyla kıyaslamayın. Öylesine yazıyorum. Şimdi eksi iki ile beş arası diyorsak arkadaşlar eksi iki ile beş arası ikisi de dahil olduğu için ikisinin de içini doldurup arayı gösteriyorsunuz. Peki eksi ikinin sol tarafı diyor bakın şurası. Şöyle gösterirseniz beşin sağ tarafı böyle gösterirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş dahil değildir. Sağ tarafı karalanacak burada, tamam mı? Peki ikinci örnekte aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilen aralıkları eşitsizlik ve aralık olarak belirleyelim diyor. Şimdi ben bunu nasıl belirlerim? Şöyle belirlerim. X dediğimiz sayı A'dan büyüktür, B'den küçük eşittir. Şöyle gösterilir arkadaşlar. Peki bu nasıl gösterilir? X dediğimiz sayı A'dan büyük eşittir, B'den küçük eşittir. Kapalı aralık ve nasıl gösterilir? Bu da şöyle gösterilir arkadaşlar. Peki bu nasıl gösterilir? Bak eksi sonsuzdan A'ya kadar aralık olarak böyle. B'den de sonsuza kadar gösterilir. Peki nasıl ifade edilir bu? X küçük eşittir A'dan, X büyük eşittir B'den şeklinde ifade edilir. Tamam mıdır? Peki bu iki. Şimdi eşitsizlik özellikleri. Arkadaşlar bakın X ve Y reel sayı olmak üzere eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir veya çıkarılabilir. Bu eşitsizliğin yönünü değiştirmez. X küçüktür Y'den ise ben eşitsizliğin her iki tarafına da aynı şeyi yapabilirim. Ekleyebilirim, çıkarabilirim ki zaten bir tarafına ne yapıyorsanız diğer tarafına da o şeyi yapmak zorundasınız arkadaşlar. A ekledik ya da çıkardıysak sağ tarafa da A ekleyip ya da çıkaracağız, tamam mı? Yani mesela iki küçüktür beşten ise siz buraya üç eklerseniz buraya da eklemelisiniz. Sol tarafta beş oluşur, sağ tarafta sekiz oluşur. beş yine sekizden küçüktür. Yani eşitsizliğin yönü değişmez. Şimdi eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayıyla çarpılabilir veya bölünebilir. Zaten bir tarafına ne yapıyorsanız diğer tarafına da aynısını yapmak zorundasınız. Yani şöyle diğer sayfada ifade edelim ki şimdi mesela x y'den küçükse eğer Siz iki tarafı A ile çarpabilirsiniz ya da iki tarafı A'ya bölebilirsiniz. Bu eşitsizliğin yönünü değiştirmez. Ancak eğer siz iki tarafı bir negatif sayıyla çarparsanız ya da negatif sayıya bölerseniz eşitsizliğin yönü değişir arkadaşlar. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayı ve ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir veya eşitsizlik yönü sabit tutulup tarafların yeri değiştirilir. Bunu da anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik böyle gösterelim. Şöyle bakın mesela iki küçüktür beşten. Siz bunu diyelim ki eksi üç ile çarptınız. Bunu da eksi üç ile çarpmak zorundasınız. Bakın burası eksi altı olur. Bakın burası eksi on beş olur. Gördüğünüz gibi eksi altı eksi on beşten büyük hale gelir. Yani siz negatif bir sayıyla çarptığınız zaman eşitsizliğin yönü değişmek zorunda kalır. Böldüğünüz zaman da öyle değişmek zorunda kalır. Tamam mı? Evet. Çarptığınız zaman da böldüğünüz zaman da. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Şimdi eşitsizlik çözmek aynen denklem çözmek gibidir arkadaşlar. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa ataraktan bilinmeyenleri yalnız bırakacaksınız. Şöyle bakın. iki x eksi dört büyüktür x artı altıdan eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım diyorsa sen x'i tutup bu tarafa, eksi dördü de bu tarafa atarsın. Yön aynen duruyor. Bu x buraya geçerse x kalır. Bu eksi dört buraya geçerse on yapar. X büyüktür ondan olur. Bu nasıl gösterilir? ondan sonsuza böyle kapalı aralıkla gösterilebilir. Şimdi şuna bakalım mesela dördüncü soruya. Aynı şekilde bak. Bu x'i bu tarafa atarız. üç x eksi x olur. Sonra bu eksi yediyi bu tarafa atarsak arkadaşlar eksi beş vardı. Artı yedi olur. Burası iki x yapar. Burası da iki yapar. iki daha sonra buraya bölüm olarak geçerse x iki bölü ikiden x küçük eşittir bir olur. Yani burada çarpma durumunda buraya bölüm olarak geçer. birden küçük eşit, yani eksi sonsuz ile bir arasında bir dahil eksi sonsuz dahil değil. Şimdi gelelim beş. Burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bak beş ile bunu, üç ile bunu çarpabiliriz. beş ile bunu çarptığımız zaman beş çarpı iki x eksi dört. üç ile de bunu çarptığımız zaman üç çarpı x eksi dört. Eşitlik şöyle oldu. Şimdi beşi içeriye bir dağıtalım. on x eksi yirmi, üç x eksi on iki. üç x'i bu tarafa atarsak yedi x, eksi yirmiyi bu tarafa atarsak sekiz, x büyük eşittir sekiz bölü yedi. yediyi de buraya bölümü olarak attınız. sekiz bölü yediden büyük. Şöyle sonsuza kadar diyeceksiniz. Sonsuzluk hiçbir zaman kapalı olmaz. Her zaman açık olur. Çentikten dolayı burayı köşeli parantez yaptınız. Sağ tarafa geçiyoruz.
Evet, altıncı soru. Bak eksi beş. Payda da eksi beş var. Şimdi sen bunu karşıya atacaksın. Ne dedik biz? Negatif bir sayı karşı tarafa çarpma olarak atılırsa ya da bölme olarak atılırsa eşitsizliğin yönü değişir. Hocam siz karşı tarafa atılırsa demediniz ki, fark etmez. Her iki tarafı aynı negatif sayıya bölebilirsiniz ama yön değişir. Her iki tarafı aynı negatif sayıyla çarpabilirsiniz ama yön değişir. Şimdi bunu karşı tarafa attığınız zaman x artı iki yön böyleydi. Böyle olur. Eksi beş x artı yirmi yön değişti. Eksi beşi sola at şimdi altı x oldu. Bunu sağa at on sekiz oldu. X küçüktür on sekizi altıya böl üç oldu. Eksi sonsuzdan üçe kadar. Bu. Yedinci soru. Bakın şimdi kök beş eksi dört. Kök beş mi büyük, dört mü büyük? Bunu anlamak için kök beş ve dördün karesini alsanız bu on altı yapar. Kök beşin karesi beş yapar arkadaşlar. Kök beşin karesi kökü içindeki sayıyı aynen dışarı çıkarır. Şimdi on altı beşten daha büyüktür. O zaman dört kök beşten daha büyüktür. Yani bu sayı negatif bir sayıdır. Bunu karşıya attığınız zaman bak burada iki x artı üç var. Bu yön böyleyken böyle olur. Ve şöyle olur. Tamam mı? Bunu çarptınız. Şimdi iki kare farkımız var bizim, değil mi? Mesela bakın arkadaşlar x eksi y ile x artı y çarpılınca biz bunun adına iki kare farkı diyoruz hani. Nedir bu? Birincinin karesinden ikincinin karesi çıkarılır. Bu bu demektir. Şimdi o zaman bak kök beşin karesinden çıkarıyorsunuz dördün karesini. Ne yapar? beş eksi on altı. Bu da eksi on bir. Yani iki x artı üç küçüktür eksi on birden. iki x küçüktür eksi on dörtten. X küçüktür eksi yediden. Yani eksi sonsuzdan eksi yediye kadar şöyle ifade edersiniz. Çözüm kümesi budur. Şimdi gelelim sekize. Diyor ki bak eksi beş iki arasında x var. Ve bize böyle olduğuna göre demiş arkadaşlar y'nin aralığını soruyor arkadaşlar. Y'nin aralığı şöyle ben bir yazayım. Buraya çıkmamış ama y'nin değer aralığı. Değer aralığı dedik. Peki şimdi bak şu şekilde yapacağız. Şimdi bunu karşı tarafa attığınız zaman y eşittir iki artı üç x olacak. Ben şimdi bu y iki artı üç x'i bu arada tek tek oluşturacağım. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Bakın. Şimdi çok iyi dinleyin beni. Eksi beşten küçüktür, büyüktür e, x küçüktür ikiden. Her tarafı üç ile çarpıyorum bak. üç ile çarptığımız zaman üç ile bunu çarp. Neden? Bak sırasıyla üç x sonra da ikiyi oluşturacaksınız. Şimdi üç ile çarptığım zaman eksi on beş, Bura üç x. Burası altı yapar. Her yeri üçte çarptınız. üç x oluşturdunuz. Sırayla gidiyoruz. Sonra her yere iki ekleyeceğim. Şimdi önce iki ekleyip sonra üçte çarpmayacaksınız. Önce çarpma bölme varsa onu uyguluyorsunuz. Sonra toplama çıkarma uyguluyorsunuz. Tamam mı? Sonra her tarafa iki ekliyorum. Eşitliğin bir tarafına ne yapıyorsanız her tarafına yapıyorsunuz. Şöyle olacak. Eksi on üç oldu burası. Burası üç x artı iki oldu. Burası da sekiz oldu. üç x artı iki dediğim yani y eksi on üç ile sekizin arasındadır diyoruz arkadaşlar. sekiz dahil mi? Şurası dahillik yok. Evet, bu aradadır. Y'nin değer aralığı eksi on üç ile sekizin arasındadır. Tamam mı? Peki bu dokuzdu. sekizdi. Şimdi geldim dokuza. dokuzuncu soruda bize demiş ki bak x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı demiş. Ama x değil aradaki dört x eksi yirmi. Şimdi adım adım bu aradaki x'i yalnız bırakacağız. Nasıl? Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bu eksi yirmi var görüyorsunuz ki biz normalde eşitlikte denklem çözerken ne yaparız? Karşı tarafa artı yirmi olarak atarız. Aynen eşitlikte de o şekilde ama eşitlikte iki taraf var. Bir sağ taraf bir sol taraf. İki tarafa da atıyorsunuz. Ya da bu eksi yirmiyi götürmek için her tarafa yirmi ekliyorsunuz ki eksi yirmi gitsin artı yirmi oluşsun diye. Ama şöyle yaparsanız daha hani alışa geldiğiniz bir bilgidir bu. Eksi yirmiyi hem bu tarafa hem de bu tarafa artı yirmi olarak atın. Eksi iki vardı burada. Artı yirmi diye buraya geçti. Bu dört x oldu. Bu da artı yirmi diye buraya geçti. Şöyle oldu. Peki burası on sekizden büyüktür. dört x küçük eşittir yirmi sekiz. Sonra her tarafı dörde bölersiniz. Ya da ki buradaki çarpma durumundaki dördü hem sola hem sağa bölme olarak atarsınız. dört buraya bölme olarak geçerse on sekiz bölü dörtten büyüktür x. Küçük eşittir dört buraya bölme olarak geçti. yirmi sekiz bölü dörtten dersiniz. on sekiz bölü dört dokuz bölü iki yapar sadeleştirince. Burası da yedi olacaktır. dokuz bölü iki dört buçuk. dört buçuk ile yedi arasında beş var, altı var. Bir de yedinin kendisi var. Toplamanızı istiyor. beş, altı, yedinin toplamı on sekiz yapacak. Cevabınız buradan on sekiz olacaktır gençler. Hadi bakalım diğer sayfaya geçiyoruz. Evet, onuncu sorudayız. Bak demiş ki arkadaşlar onuncu soruda A şehrinden B şehrine gidecek olan bir araç B ve D, B ve C noktalarında mola verecektir. A, B, B, C, C, D tam sayıdır. Tamam, bu aralıklar tam sayıymış. A ve B şehirler arasındaki mesafe C ve D şehirler arasındaki mesafeden daha uzundur diyor. B ve C şehirler arasındaki mesafe altmıştır. Tamam, onu bir yazalım arkadaşlar. Burası altmışmış. Tamamdır. Peki A ve D şehirler arasındaki mesafe B ve C şehirler arasındaki mesafenin beş katıdır. Yani B ve C arasında altmış varsa A ve D bunun beş katıysa arkadaşlar bunu beş ile çarptığınız zaman üç yüz yapar.
Burası üç yüzmüş. Şimdi ben buna mesela x desem üç yüzden altmışı da x'i de çıkartırsak iki yüz kırk eksi x yapar şöyle. Peki şimdi bize diyor ki A ve C şehirleri arasındaki mesafe en az kaçtır diyor. Şimdi ilk başta şöyle bir madde söylemişti. A ve B şehirleri arasındaki mesafe yani iki yüz kırk eksi x C ve D şehirleri arasındaki mesafeden uzundur demiş arkadaşlar. Yani x'ten daha uzunmuş. Eksi x'i sağ tarafa attığım zaman iki x yapar. Burası iki yüz kırkmış. X küçüktür. ikiyi buraya bölü olarak at, yüz yirmi olur. X yüz yirmiden küçük. yüz yirmiden küçük arkadaşlar bize A C arasındaki mesafe en az kaçtır diyor. Bakın A C arasındaki mesafeyi önce bir belirleyelim. iki yüz kırk eksi x ile altmışı topla. üç yüz eksi x'tir. X ne kadar fazla olursa burası o kadar az olur. X'e siz en fazla yüz on dokuz verirsiniz. Buraya yüz on dokuzu verdiğiniz zaman arkadaşlar burası yüz seksen bir olur en fazla. Yani cevabınız yüz seksen birdir. Tamam mı? Peki. on bire geldik. <clears throat> on birde Ebrar Meryem Ertuğrul adındaki üç kardeş bir A V M'nin okullar, çocuklar için ayrılan oyun alanında biletler alarak çeşitli oyun araçları ile oynayacaklardır. Her aracın oyunu farklı fiyatlıdır. Aşağıdaki tabloda kimin hangi oyunu kaç defa oynadığını gösteren tablo verilmiştir. Tamam. Şimdi oynanan oyunlar için en az parayı Ebrar, en fazla parayı Ertuğrul ödediğine göre oyunların birer bilet fiyatlarının sıralamasını bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar bakın A, B, C oyunu. Ebrar iki defa A oyunu, üç defa B oyunu, üç defa C oyunu oynamışsa iki A, üç B, üç C diyelim. Her bir oyunun parasını arkadaşlar şuradaki harfleri verelim. Peki bu en az parayı alıyordu, ödüyordu. Şimdi en çok parayı Ertuğrul ödeyecek. Ortadaki Meryem. Yani iki A, iki B, dört C Meryem, bir A, üç B, dört C Ertuğrul. Şimdi şu ikisini ele alacak olursak arkadaşlar, yani şurayı ele alacak olursak önce, bakın buradaki her iki taraftaki bak iki A'lar birbirini götürüyor. Ben öncelikle şöyle yazayım bunu. Şu aşağıya bir yazayım. iki A artı üç B artı üç C küçüktür iki A artı iki B artı dört C'den. Her iki taraftaki iki A'lar birbirini götürdü. iki B'yi bu tarafa attım, B yaptı. üç C'yi sağ tarafa attım, C yaptı. B küçüktür C'den oldu. Tamam. Bir de arkadaşlar şunu yazalım. Yani sağ taraftaki şu ifadeyi yazalım. iki A artı iki B artı dört C. Yani kademeli çözüyorsunuz bu şekilde, tamam mı bu sorularda? Buraya da A artı üç B artı dört C diyelim. Her iki tarafta bulunan toplama durumundaki mesela aynı şeyler birbirini götürür. Mesela buradaki A'yı sola attık arkadaşlar. A yaptı. Buradaki iki B'yi sağa attık. B yaptı. Şimdi B C'den küçük. Daha sonra A da B'den küçük. Yani o zaman sıralamamız şöyle oldu. A küçüktür B'den, o da küçüktür C'den oldu arkadaşlar. Sıralama bu şekilde olmuştur.
Peki şimdi sağ taraftaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi on ikinci soru. Bak demiş ki bize gerçel sayılar kümesi üzerinde daire ve üçgen sembolleri aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. Peki x'ten büyük en küçük tam sayıdır diyor arkadaşlar. Bu da x'ten küçük en büyük tam sayıdır. Mesela beş virgül bir. beş virgülden bir, beş virgül birden büyük olan en küçük sayı altı. dört virgül birden küçük olan en büyük sayı da dört. Böyle anlatmış yani bize. Tamam. Şimdi burada bak A dediğimiz bu arada, B dediğimiz bu arada dört A ve beş B sayılarını daire ve üçgen içerisine yazmış. Bunların farkının alabileceği en küçük değeri soruyor. Peki dört A'yı bir bulalım. Arkadaşlar şimdi siz her tarafı dört ile çarparsanız eksi yirmiden büyük eşittir dört A küçüktür on ikiden olur. beş B'yi bulalım. beş ile çarparsanız her tarafı eksi ondan büyüktür beş B küçük eşittir otuzdan olur. Şimdi gençler bakın. Biz bak bu dört A'nın yerine ne yazalım ve beş B'nin yerine ne yazalım? Bu farkın en küçük olması için şu dört A'nın olduğu yere minimum sayıyı, beş B'nin olduğu yere de maksimum sayıyı yazın ki çıkarma işlemi en az çıksın. O zaman şu daire, şu da üçgen olacaksa biz bu dört A'nın olduğu yere arkadaşlar en küçük şu eksi yirmiyi yazalım. Üçgenin olduğu yere en büyük şu otuzu yazalım. Peki siz bunu eksi yirmi olarak almayacaksınız tabii ki. Ne diyor? X'ten büyük en küçük sayı. Yani eksi yirmiden büyük en küçük sayı eksi on dokuzdur. Bu dairenin karşılığı eksi on dokuz olacak. Peki bu neydi? X'ten küçük en büyük sayı otuz. Daha üçgenin içerisinde otuz yazmışsak buraya da en fazla yirmi dokuz yazabilirsiniz. İşte bundan bunu çıkarttığımız zaman eksi kırk sekiz olacaktır. Cevabınız eksi kırk sekiz yapar. Tamam mıdır? Peki. Şimdi on üçe gelelim. Son sorumuz buradaki. Şimdi bize diyor ki Ahmet'in pazar alışverişi sonrası taşıması gereken üç poşet ağırlığı vardır. Ahmet birinci poşeti sol, ikinci poşeti sağ eline alırsa sol koluna, ikinci poşeti sol, üçüncü poşeti sağ eline alırsa sağ koluna daha büyük yük binmektedir. Buna göre bunlardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bak birinci poşet gördüğünüz gibi dört x, ikinci poşet x artı y artı z, böyle olduğu zaman sol koluna daha ağır yük düşüyormuş. İkinci poşeti sol, yani x artı x artı y artı z'yi sol. Üçüncü poşeti sağ, yani y artı iki z'yi sağ koluna aldığı zaman arkadaşlar sağ koluna daha ağır bir yük binmekteymiş. Şöyle olacakmış yani sağ kol daha ağır geliyormuş o zaman. Peki buradan gençler şöyle diyelim.
Şimdi burada mesela her iki tarafta şu sağ tarafta y'ler birbirini götürür. Z'yi karşı tarafa attığım zaman x küçüktür z'den olur. Tamam, bu kesindir. X'in z'den küçük olduğu kesindir. Bak ikincisi kesin doğrudur arkadaşlar. Peki. Şimdi bunu bu tarafa attığınız zaman mesela bunu bu tarafa attığınız zaman üç x büyüktür y artı z'den. Y artı z'den. X de küçüktür. Görüyorsunuz ki x de küçüktür. Neyden? Z'den. Yani z daha büyüktür. Z daha büyüktür x'ten. Şurada gösterdiğim şekliyle burada. Şimdi bu kesin doğrudur. Mesela ben şunları gençler taraf tarafa toplasam. Yani sol tarafı kendi arasında, sağ tarafı kendi arasında toplayabilir misiniz? Evet, toplarsınız. Bir sonraki parçada bunları göreceğiz ama şimdilik kısaca hatırlatma olarak da vereyim. üç x artı z büyüktür x artı y artı z. Bak şöyle diyelim, her iki taraftan bu z'ler birbirini götürüyorlar. X'i sola attığım zaman iki x oluyor. Peki burada da y oluyor. iki x büyüktür y'den. Burada y büyüktür iki x'ten demiş. Bu yanlıştır. X, Y, Z'nin arasında böyle bir sıralama olduğunu söyleyemeyiz. Zaten X Z'den küçüktür. X'in Z'den büyük olması mümkün değildir. Bu da yanlıştır. Yalnız iki doğrudur arkadaşlar. Evet gençler, böylece bu parçamızın sadece bu ilk dersimizin basit eşitlikle alakalı sonuna gelmiş olduk. Ve bundan sonraki kısımda arkadaşlar biraz daha farklı özelliklerini göreceğiz. Ve bir sonraki günde de konuyu bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İlk baştan itibaren güzelce tekrar edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.